Merhaba YouTube. Bugün size su değişimi ile ilgili bilgi aktaracağım. Su değişimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Suyu akvaryuma nasıl ekleriz? Su değişiminde herhangi bir ilaç, su düzenleyicisi vesaire kullanıyor muyuz? Bunları hep birlikte konuşacağız. Hep birlikte uygulamalı olarak anlatacağız size. Arkadaşlar su değişimi yaparken öncelikle 3 gün boyunca dinlenmiş çeşme suyuna ihtiyacınız var. Dinlenmiş su da arkadaşlarımız kullanabiliyor ama ben kendim kullandığımı size önereyim. Çeşme suyu kullanıyorum. Çeşme suyu kullanmanızı öneriyorum. Çeşme suyunu bir kovaya, bir damacanaya koyun, doldurun. Ağzı açık bir şekilde 3 gün boyunca dinlensin o su, o koyduğunuz kapta damacanada. Dinlendikten sonra o suyu akvaryuma ekleyeceğiz. Yani o suyun içine bir su düzenleyicisi, metalin mavisi veya ne bileyim çeşitli ilaçlar dökmeyeceğiz. Bunları kullanmıyoruz. Her şeyin doğalından yanayız biz. Yani bir ilaç vesaire kesinlikle kullanmıyoruz. Buraya kadar tamamsa su değişimine birlikte geçelim. Bu akvaryumumuzu görüyorsunuz. Bitkili güzel bir akvaryum. Zeytinler burada, eledoğalar, bokabamoniyaralar, zavamoslarımız, her şeyimiz burada. Balıkların sağlıkları da yerinde. Görüyorsunuz zaten. Cama vurunca hepsi geliyor. Maşallahları var. Şimdi su değişimine geçelim. Su değişimi için pet shoplardan alabileceğiniz şöyle bir ekipman lazım size. Su değişimi ekipmanı diyorlar buna. Dip çekim hortumu. Bunun fiyatı çok pahalı değil. Maksimum 20-30 liradır diye düşünüyorum. Çünkü 3 sene önce falan aldım. Şu anda 20-30 lira vardır. Bunu haftalık yapıyoruz arkadaşlar. Ben haftalık yapıyorum. Haftalık yapmanızı da öneriyorum. En sağlıklısının bu olduğunu düşünüyorum. Haftalık yaparken suyun tamamını değiştirmiyoruz kesinlikle. Akvaryum ebatına göre suyun %25'ini, %30'unu değiştiriyoruz. Bu su değişimi kısmını, bu kısmını yani akvaryuma sokuyoruz. Bu da pompası. Bunu da bir kovaya koyuyorum. Pompalıyoruz arkadaşlar. Akvaryumda balık dışkılarını, yenmemiş artıkları dip çekim hortumunun başıyla birlikte gezdirip topluyoruz. Dipten suyu olabildiğince çekiyoruz çünkü balık dışkıları vesaire dibe çöküyor biliyorsunuz. Evet. Bunu haftalık tekrarlıyoruz. %25, %30 olarak tekrarlıyoruz. Balıklar biraz stres yapabilir. Olabildiğince balıklara yakın yapmamaya çalışın bu işlemi.
Evet. Ben yaptım işlemimi. Zaten ben 3-4 gün önce de su değişimi yapmıştım %20'lik oranında. Bu kadar değişim yeterli diye düşünüyorum. Bu işlemi tamamladık. Suyu dipten çektik. Yenmemiş balık artıklarını, yenmemiş yem artıklarını vesaire çektik. %10, %20'lik, 15'lik oranında çektim. Ben şu kadarlık kısım çektim. Buraya kadar tamam. Şimdi bu hortum, bu kovayı kaldıralım. 3 gün boyunca dinlendirdiğim damacanam burada. Normalde bir kafa motoru ile birlikte damlatma yöntemiyle suyu damlatmamız daha sağlıklı olur. Çünkü balıklar daha az stres yapmış olur. Ama kafa motoru vesaire şu anda bulamadığım için bir marşapaya suyu yavaşça döküyorum. Evet, döktüm. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. O konu nedir diye sorarsanız o konu şu. Damacananın içindeki suyun sıcaklığıyla akvaryumun içindeki suyun sıcaklığı aynı olması gerekiyor. Yani örnek verelim, akvaryumunuzda ısıtıcı çalışıyordur. Akvaryumun suyu sıcaktır o nedenle 27, 28, 30 derecededir her neyse. Beklettiğiniz suda da ısıtıcı çalıştırmadığınız için soğuk ortamda bekletmişsinizdir bu suyu. Suyu hemen akvaryuma dökmüyoruz. Akvaryuma dökeceğiniz suyla akvaryumun içindeki suyun ısısını aynı ayara getirmeniz gerekiyor. Bunun için bir UFO vesaire veya kalorifer varsa ona yanına koyun suyu. Isınsın, sonra akvaryuma ekleyin. Evet. Şu kapağı da şöyle koyalım. İşimize engel olmasın. Yavaşça akvaryuma ekliyoruz suyu. Bakalım sıcaklığı aynı mı? Aynı. Zaten daha önce bende bir ısıtıcı var. O ısıtıcının yanına damacanayı koydum. Güzelce damacana ısındı. Yani damacananın içindeki suyla akvaryumun suyu aynı derecede oldu kısaca. Bir problem yok. Ben YouTube'da veya çeşitli portallarda bakıyorum. Su degisimi nasıl yapılır diye yazıyorum. Tamam, bilgiler var vesaire, bilgiler var, doğrudur. Ama çok fazla bilgi kirliliği var. Yani o videoları vesaire izleyerek Doğru işlemi yapmanız biraz zor. O nedenle size A'dan Z'ye su değişimi nasıl yapılır? Bununla ilgili video çekmek istedim. Hem zaten bana Instagram'dan da geliyor böyle sorular. Su değişimi vesaire nasıl yapılır? Bunlarla ilgili soru geliyor. Bu sorunuzu da cevaplamış olduk. Cevaplıyoruz daha doğrusu. İşlemimiz devam ediyor. Yani suya kesinlikle, tekrar ediyorum, metalin mavisi dökmüyoruz arkadaşlar. Metalin mavisinin anlamı nedir biliyor musunuz? Açıklayayım ben size. Genelde yumurta ile üreyen balıkların yumurtaları mantarlaşmaması için yumurtaların bulunduğu kaba dökülür. Yani bir nevi dezenfektan o. Onu balığın olduğu akvaryuma dökerseniz akvaryumun içinde bakteri kolonileri var. O bakteri kolonilerini yok etmiş olursunuz. O nedenle metalin mavisini akvaryumunuza dökmenizi önermiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir su düzenleyicisi dökebilirsiniz. Yani bunun mutlaka bir faydası vardır ama ben kullanmadığım için su düzenleyicisi de önermiyorum. Sadece 3 gün boyunca dinlendirdiğiniz çeşme suyu yeterli. Bunun bilgisini size rahatlıkla verebilirim. Dip çekimini biz neden haftalık yapıyoruz? Bununla ilgili bilgi vereyim. Yani dip çekimini haftalık yapmamızın nedeni hem yavru balıkların daha çabuk boylanmasını hem de iç parazit, dış parazit, bakteriyel hastalıkların önlenmesine yardımcı oluyor bu dip çekimler. Bir nevi akvaryumun içindeki balıkları rahatlatıyorsunuz. O nedenle bu dip çekiminizi aksatmayın yani yapın her hafta. Bunu öneriyorum size. Evet, suyumuz da bitti zaten, dinlendirdiğim su. Bunu da akvaryuma ekleyelim. Bu işlemimiz tamam. Evet. Akvaryumumuz mis gibi oldu. Evet, dip çekimimizi yaptık. Şimdi cam temizliğine geçelim. Bunun için kullanılmamış yeni bir bulaşık süngeri satın alın veya evde varsa kullanın. Bunu güzelce bunun vasıtasıyla akvaryum camını sanki evimizin camını siler gibi siliyoruz. Balıklara zarar vermeden bu işlemi yapıyoruz. Bizim üçkağıtçılar bizi rahat bırakırsa bu işlemi başarıyla yapacağız. Üçkağıtçıya bak. Evet.
Cam temizliğimiz. Ön camları güzelce temizleyelim. Yan camı da temizleyelim. Evet, yan camı da temizledik. Cam temizliğimiz tamam, yaptık. Süngerimizi sıktık. Bir sonraki su değişiminde kullanılmak üzere poşetimize koyduk. Şimdi camımızı bulaşık süngeriyle sildik. Bulaşık süngeriyle silemediğimiz, ulaşamadığımız yerlerde kullanılmamış yeni bir diş fırçası varsa evde veya alabilirsiniz. Diş fırçası vasıtasıyla bulaşık süngerinin ulaşamadığı yerlere ulaşıp temizliyoruz. Evet. Güzelce cam temizliğini de yaptık. Ben cam temizliğini haftadan haftaya değil de haftada 3 kere falan veya 2 kere yapıyorum. Yosun olabiliyor. Bitkiler için çünkü ısıyı çalıştırıyorum. Isık çalışıyor. Çalıştığı için yosun olabiliyor. Su değişimi videomuzu tamamladık. Yani su değişimi yaparken herhangi bir su düzenleyicisi kullanmanıza gerek yok. Metalin mavisi dökmenize gerek yok. Sadece 3 gün boyunca çeşme suyunu bir kapta bekletip, ağzı açık bir şekilde bir kapta bekletip akvaryuma yavaşça bir şekilde ekliyorsunuz. Bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar veya iyi günler diliyorum.